Hinterland nedir? Hinterland ne olduğunu bir türlü hatırlayamadığımız kelimelerden bir tanesi. Diğer adıyla art bölge arkadaşlar, bir yerleşim alanının veya özellikle limanın oradan iş yapan arka bölgesidir. Limanla art bölge arasındaki ilişki dağların uzanımıyla çok alakalıdır. Yani ulaşım faktörüyle çok alakalıdır. O yüzden Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için İzmir'in hinterlandı oldukça geniştir. Ancak Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzandığı için buralardaki limanların art bölgeleri, hinterlandları oldukça dardır. Sadece birkaç istisnamız var buna. Mesela Samsun. Samsun'un arkasında Canik Dağları diğer bu Kuzey Anadolu dağlarına göre çok daha alçak olduğu için ve hem Kızılırmak hem de Yeşilırmak vadileriyle iki defa yarıldığı için Samsun Limanı Karadeniz'deki diğer limanlardan daha işlektir.